Selam dostlar, hoş geldiniz. Nirvana Oyun T V ekranlarından hepinize merhabalar. Age of Civilizations iki Küba senaryosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Amerika'ya savaş ilan etmiştik. Oldukça da iyi gidiyor gibiydik şahsen. Bilmiyorum yine durum nedir sizin gözünüzden. Turumuzu tamamlayalım. Adamlar saldırıyorlar şu anda ama çok az askerle saldırıyor şu an için ya. Tamam. Bizim buradaki çok asker var, çok az ilerliyorlar ya. Neyse artık. Buradaki asker sayıları çok azdı çünkü. Doğru hatırlamışım. Doğru hatırlıyorum. Bitti. Tamamdır. Biz Amerika'yı alır gibiyiz ama Trump Bey'in elinden Çin Pakistan'ı yenmiş. Yapacak bir şey yok maalesef. Abi buraya kadar gel. Şu abileri şurada siz bir eritin be abi. Tamam. Ne kadar çok yer alırsak şu anda o kadar iyi bizim için. Çünkü onlar da aynı şeyi yapıyorlar bizim için. Bizim topraklarımızda. Yapma ya, yapma işte. İyi gidiyorduk. İyi, bayağı iyi gidiyorduk ya. Çok güzel. Yok, olmadı bu. Sen şuraya bin beş yüz asker gönder. Şu açıkla bin beş yüz asker gönder. Kalanını da buraya doğru bırak artık. Ne yapalım? Siz şurada bir birleşin be. Sen de vallahi elli elli asker basıyoruz. Var mı böyle bir şey ya? Normal hayatta yapmayacağım bir şey. Ve en nefret ettiğim şey. Burası bu şekilde. Burada bir sıkıntımız yok. Abi siz de buradan başlayın da madem öyle. Hmm, hareket puanımız kalmadı. Şurada çok az asker var. Tamamdır. Aldık orayı da. Yapacak bir şey yok. Parça pinçik de olsa Sırbistan Beyaz Rusya ile kapışmış. Çarkını okumuş Beyaz Rusya.
E sen de bas bir şeyler bakalım neler basacaksın. Abi bayağı iyi gidiyor şu anda bu taraf ya. Ah bitti. Artık o kadar çok oldular ki. Adam şu anda elli altmış askerle toprak alıyor resmen ama alacak. Biz de alırız çünkü. Pakistan egal etti yine birilerine. Çok zorluyorlar şu anda bizi. Oy oy. Tamam. Burası burayı kap- kapatacak. yirmi bir bin asker. Abartma. Abartma. yirmi bir bin asker nedir oğlum ya? Ya of. Bir anda iyi giderken böyle.
En üst sınıra kadar ulaştık. Suudi Arabistan Rusya'ya egal etmiş. Güzel. Şurada müthiş bir asker var. Ya buraya girmesek olur bence ama mecburum şu anda buraya toparlamaya. O yirmi bir bin asker hiç ama hiç iyi olmadı. Adil de olmadı bence. Yani şu anda kurtulamıyoruz bundan. Oh, burada da çakıldık. Buradaki askerlerini ilerleştiriyor. Oradaki oraya sürdürüyor. Bunlar burada kaldı yine. İlerletemiyorum çünkü hareket puanım yetmiyor. İşte ya burası çıkartacak abi. O adam onu oradan çıkartacak yani mutlaka. Şuraya bak. Şurada ben seni buraya kadar çekeyim abi. Ya bunlar burada eriyecekler, ölecek hepsi ama mecburum şu anda bunları buraya çıkartmaya ben.
Üst taraf, alt taraf hep gelecek, oradan çıkacak bir şekilde. Onu oradan nasıl durduracağız? Problemimiz o şu anda. Bu taraflara hakim olmak bir şey ifade etmiyor. Adam arkadan yine geliyor devasal bir orduyla. Oh yavrum benim. Çık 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 çık. Çabuk çık çabuk çık. Buralardan çıkarttıklarımızı oraya basacağız. Tamam. Küçük asker birlikleriyle burayı artık ayıklayabiliriz de. Büyükleri bu tarafa çektirmek zorundayım. Çünkü burada çok fazla asker var şu anda. Fazla bir birlik asker var. Çık bakalım abi sen de buraya. Derken turumuz bitti zaten. Etrafını kapatamıyorum çünkü her yerde bin tane askeri var şu anda. Onda tek yapabildiği o çok büyük asker birliğini oraya hareket ettirmek. Diğerlerinden asker de basamıyor şu anda. Savaş ekonomisi olduğu için. üç askerle de yer alırsak helal olsun bize artık yani bu saatten sonra. Yine abi. Çık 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 çık.
iki bin beş yüz asker daha yukarıdan aşağı yeni iniyor. Allah'ım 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 Allah'ım. Evlere şenlik. Devam. Devam devam devam. Adam açılıyor çok fena. Her yerde savaş var ya. Ulan adamın büyük bir çoğunluğunu aldık ama devamı gelmiyor. Şuna bak. Feda edin kendinizi. Gir buraya kadar. Gir abi gir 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 gir. Şaka yapıyorum değil mi? Yapmıyorum valla, çok da ciddiyim. Saniyeler içinde haritanın diğer tarafına atıyor bizi ya. Şuradan bir türlü çıkış sağlayamadım arkadaş ya. Bir çıkış sağlayabilsem. Abi sen bu tarafa doğru. Orada çok fazla bir halt yok. Alın buraları. Ulan eğer bu on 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 adam alırsa buradan helal olsun diyeceğim bu Amerika'ya. Güzel.
Ay yavrum benim be. Adam on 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 asker çıkarttı oradan. Şey, toprak çıkarttı. Abi yukarı çık. Alın şuraları, alın şuraları. Hadi temiz temiz, kılçıksız kılçıksız temizliği temizliği verelim şuradaki düşmanı diyeceğim de temizleyemiyoruz ki arkadaş. İn şuraya kadar. Buradan aşağıda inersek artık yani. Şu Miami'yi alamadık hala. Buradaki bütün askeri birliği buraya yığdıracağız. Ya on iki bin asker geliyor. Hepsi daha havada ya. Amerika'da büyük bir üstünlüğü sağladık ama devamı gelmiyor baksanıza. Abicim orada üstünlüğü sağlıyorsun. Kendi memleketinde yüzde altmış birini aldık ama Amerika'nın pek de memnun değilim. Tabii ki hareket puanımız kısıtlı Ben aralığı kapatıyorum. Adam yeri açıyor ya. Tamam. Bu taraflar güzel. Siz şimdi yukarıdan aşağı doğru gideceksiniz şöyle. bin iki yüz elliyi bırak. E sen de buraya çık bari. Çok fazla bir şey kalmadı. Tamam. Oy oy, gidişat daha devam ediyor vallahi. Dehşet bir şekilde kapışıyoruz. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden bir sonraki videoya devam edeceğiz. İnanın bitmiyor Amerika. Üçüncü bölüme geçeceğiz bu gidişle. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu ve seriyi beğeniyorsanız beğenerek ve yorum atarak kanalı ve bana destek olabilirsiniz. Hala da kanala abone değilseniz de abone olup ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize bol oyun ve bol fethili günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.